Tabii hem P K K açısından hem de Kürt meselesi açısından tarihi bir çağrı. Çünkü P K K bin dokuz yüz seksen dörtten beri bir silahlı mücadele veriyor ve bu silahlı mücadelenin lideri kendi örgütüne kendisini feshetmesi çağrısında bulunuyor. Bu son derece önemli. Öcalan diğer metinlerinden farklı olarak son derece radikal bir dil kullandı, keskin bir dil kullandı, mutlak bir dil kullandı ve P K K de bu dile uygun bir şekilde davranacağını ilan etti. P K K'nin metninde en önemli hususlardan bir tanesi Öcalan'ın çağrısına tamamen katıldıklarını söylemesi, içeriğine tamamen katıldıklarını söylemesi. Dolayısıyla P K K'nin tarihe devredilmesi ve P K K'nin feshedilmesi noktasında Öcalan ile örgütü arasında tam bir fikir birliği olduğunu söyleyebiliriz. Zaten Öcalan herhangi bir şekilde kendi sözünün yerde kalacağına dair bir kuşku taşısaydı bu şekilde bir çağrıda bulunmazdı. Öcalan bu çağrı yaparken P K K'nin buna tam olarak uyacağını biliyordu. Bundan sonraki süreçte iki önemli gelişmeyi takip etmek durumunda kalacağız. Bunlardan bir tanesi P K K'nin kongresini toplayıp kendini feshetme kararını vermesi. Diğeri de iktidarın buna uygun olarak silahın tamamen ortadan kaldırılması için gerekli olan yasal değişikliklere yönelik hazırlıklarını yapmasını göreceğiz. Türkiye'de bu anlamda Kürt meselesi yepyeni bir safhaya geçmiş olacak. Çünkü Kürt meselesinin çok önemli bir boyutu silahtı. Silahın ortadan kalkması bu anlamda bir devrimci değişikliği beraberinde getirecek. Bundan sonra mücadele çok daha yoğun bir şekilde siyasal alana aktarılacak. Kürt meselesinin eşit vatandaşlık boyutu, yerel yönetimler boyutu, kültürel haklar boyutu gibi çok farklı toplumsal kesimler tarafından paylaşılan, kabul edilen talepleri artık siyasal yolla verilecek. Bu Türkiye'de e, siyasetin de tam anlamıyla değişmesini ifade ediyor. Yani bu tür dönemlerde e, toplumda bir takım tedirginliklerin e, olması, toplumun mütereddit olması son derece doğal. Özellikle Kürt meselesi özelinde düşündüğümüzde bunun daha e, haklı taraflarının olduğunu söylemek de mümkün. Çünkü iki bin on beşte çözüm süreci bittikten sonra başlayan çatışma sürecinde e, toplum çok ağır kayıplara uğradı. Her açıdan kayıplara uğradı. Hukuken, siyaseten, ekonomik olarak ciddi bir tahribatta geçti. Dolayısıyla bu sürecin e, de e, başarıya ulaşmaması halinde ciddi bir kayıpla e, karşılaşacağını bilincinde o nedenle mütereddit. Ama dünyanın her yerinde bu işler böyledir. Bir çözüm sürecine başladığında her yerde kuşkular olur. Bu kuşkuları gidermenin en iyi yolu tarafların karşılıklı olarak güven artırıcı adımlar atmasıdır. Yani bu işi çok fazla zamana yaymadan P K K'nin kendisinden beklenen kararı alması, devletin de buna uygun olarak hukuki ve sosyal tedbirleri bir an önce alması gerekir.
Bunlar yapıldığı takdirde ben toplumda çözüm sürecine, bu sürece verilen desteğin çok daha artacağını düşünüyorum. Çünkü gelinen nokta özü itibariyle aslında toplumun taleplerine uygun bir nokta. Çünkü Türkiye'de Kürtlerin çok büyük bir kısmı bu sorunun silahın cenderesinden çıkartılmasını, siyaseten çözülmesini, siyasetin belirleyici olmasını talep ediyor ve istiyor. Gelinen aşama toplumun bu taleplerine, beklentilerine, isteklerine uygun bir talep. Yeter ki bunun ete kemiğe bürünmesi, yeter ki bunun gerçekten başarılacağına dair toplumda güçlü bir inancın oluşturulması sağlansın. Ondan sonra süreç kendi rayında çok daha rahat, çok daha güvenli bir şekilde ilerleyebilir. Barışın inşa edilebilmesi toplumun tamamının üzerine bir takım sorumluluklar yükler. Bu süreç içerisinde taraflar üzerinde demokratik bir basınç oluşturmak, bu sorumluluğun bir tarafı. Ama öte taraftan bu sürecin içerisinin doldurulması için çok yönlü çalışmalar yapılması gerekiyor. Yani silahsızlandırılmanın gerçekleştirilmesi için de çok taraflı çalışmalar yapılması gerekiyor. İşin hukuki, siyasi, ekonomik boyutları var. Her kurum, her yapı kendi bulunduğu noktadan, kendi ilgilendiği alandan bunun içeriğini doldurulması için çalışmalar yapılabilir. Bu önemli bir şey. Diğer taraftan bu barışın toplumda bir şekilde demlendirilmesi gerekir. Barış fikrinin güçlü bir şekilde savunulması gerekir. Elbette bu tür girişimler olduğunda buna muhalif olacak, bunu sabote etmeye yönelik çabalar içerisinde bulunacak kişiler ve gruplar da olacaktır. Bu tür provokatif eylemlere karşı toplumun sağlıklı bir şekilde durması, provokasyonların boşa çıkartılması, barışa yönelik geliştirilecek olan argümanlara karşı barışı savunan argümanların geliştirilmesi, burada sivil toplumun, hukuk örgütlerinin, kanaat önderlerinin bir bütün olarak demokratik ve barışçıl bir toplumu savunanların öncelikli görevi tabii ki.
Belli ki bir Ekim'de başlayan süreç yolunda ilerlemiş ve başarılı tamamlanacak görünüyor. Devlet bölgede yaşanan gelişmelere bağlı olarak P K K'nin silahsızlanmasını talep etti ve P K K de yaptığı değerlendirmeler neticesinde bunun uygun olacağına karar vermiş durumda. Dolayısıyla Kürt Hareketi son kırk yıldır Kürt haklarını elde etmek için kullandığı bir aracı artık bundan sonra kullanmayacağı benziyor. Siyasi mücadelenin önü açılacak belli ki. Bütün burada kritik mesele biraz aslında silahlı mücadele döneminin bittiğine daha önce karar verilmişti ama on senedir Rojava'nın geleceğinin ne olacağı belirsizdi. yirmi yedi Şubat'ta yayınlanan metinde buraya dair bir açıklama, berraklaştırma yok. Ancak bir atıf olmaması orada örgütle devlet arasında bir tür uzlaşmanın olmuş olduğunu ya da olabileceğine işaret ediyor. Dolayısıyla geldiğimiz yer netice itibariyle şu olacağa benziyor.
E, Rojava'da e, Kürtlerin e, bir kısım hakkının, hukukunun tanınması karşılığında P K K silah bırakacak ve ardından da işte Türkiye'de olabildiğince bir demokratikleşme e, hamlesi başlayacak. Bizim şu ana kadar bildiklerimiz var ama bilmediklerimiz bildiklerimizin çok daha e, ötesindedir, daha fazladır. E, dolayısıyla devletle Öcalan arasında bu işlerin de büyük ihtimalle e, konuşulmuş olduğunu e, düşünüyorum. Hatta bütün bunların konuşulmamış olmasını e, garip bulurum. Dolayısıyla e, evet, şu anda bir silahsızlanma kararı alınmış görünüyor ama bunun olabilmesi için bir sürü hukuki düzenlemenin e, gerçekleşmesi gerekiyor. O itibarla da e, bir iki ay içerisinde e, silahsızlanmanın pürüzsüz gerçekleşeceğine dair bir kanı oluştuğu e, durumda devlette e, işte gereken yasal düzenlemelerin de e, yapılacağını düşünüyorum. Herkesin konuştuğu işte Haziran'la birlikte bu işler e, başlar gibi görünüyor. Dolayısıyla hem P K K militanlarına yönelik düzenlemeler ama hem de burada P K K hükümlülerine, tutuklarına yönelik düzenlemeler ve tabii ki DEM Parti siyasetçilerinin, içeride tutuklu bulunan DEM Parti siyasetçilerine yönelik düzenlemeler ve keza kayyum meselesine ilişkin düzenlemeler gündeme gelecektir diye düşünüyorum. Ben bir Ekim'de devletin bir anda e, güvenlikçi çizgiden böyle özgürlükçü ya da barış merkezli bir çizgiye geçtiğini düşünmüyorum. Yani bu devletin alışkanlıkları belli, zihniyeti belli. Ama bir Ekim'de ani bir tutum değişikliğine gidildi. Ee, onun arkasında da bölgede yaşanan büyük dönüşümün olduğunu düşünüyorum. Büyük dönüşümü de tek bir cümleyle özetlemek gerekirse İran'ın bölgede etkisi azalıyor. İran'ın bölgedeki etkisinin azalması da bölgedeki Kürtlerin, Türkler de, Türkiye'dekiler de dahil, kontrol altında tutulmasını zorlaştıracak ya da tek başına Türkiye'nin bu işi yapması giderek zorlaşacaktı. Bu durumun farkında olunduğundan, bunun da Türkiye için bir beka sorunu yaratabileceği, yaratabileceği düşünüldüğünden Türkiye bu türden bir barış hamlesi yaptı. Yani P K K'ya silahları bırakmayı e, düşünür müsün türünden bir e, öneri getirdi. E, dediğim üzere barış için barış değil ama beka için bir e, barış sürecindeyiz. Öyle görünüyor. E, yirmi yedi Şubat'ta gelen açıklamayla beraber e, sivil yurttaşlarda, Kürt yurttaşlarda şimdi ne oldu e, türünden bir halet ruhiye var. Bir tür e, düş kırıklığı olmasa da bir belirsizlikten kaynaklanan işte bir duygu hali var. E, sivil toplumun, siyasi partilerin e, bu duygu halini ciddiye alması ve ne süreci bir şekilde halka izah etmesi e, gerekiyor. E, keza biraz halka e, şunun da anlatılması gerekiyor. Bundan sonra iş daha e, yurttaşların üzerinde, e, sivil toplumun üzerinde, siyasi partilerin e, üzerinde sorumluluk almak gerekiyor. Eğer işte işlerin mevcuttan daha iyi olması isteniyorsa.